Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Sizi tanıyabilir miyiz hocam?
Ben Doçent Doktor Ali Mıynat, Tarih Bölümü öğretim üyesiyim. Aynı zamanda Fen Edebiyat Fakültesi dekan yardımcısıyım.
Hocam üniversitemizin bölüm sayısı açısından oldukça zengin, aynı zamanda öğrenci mevcudu olarak da en kalabalık fakültelerinden bir tanesi Fen Edebiyat Fakültesini kısaca sizden dinleyebilir miyiz?
Fakültemiz üniversitemizle yaşıt bir fakülte. 1992 yılında kurucu dekanımız merhum Profesör Doktor Bayram Kodaman tarafından kuruluyor. Günümüzde yaklaşık 200 civarında öğretim elemanıyla zengin bir akademik kadroya sahip. Yaklaşık 5000 öğrencimiz var. Bunlar aktif durumda öğrencilerimiz. Bunun dışında bu sayı 8-9 binlere kadar çıkabiliyor. 14 tane aktif bölümümüz var aynı zamanda.
Peki siz tercih yapan bir öğrenci konumunda olsaydınız neden Süleyman Demirel Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesini tercih ederdiniz?
Süleyman Demirel Üniversitesi genelinde ve fakültemiz özelinde vasatın üzerinde bir kampüse sahip olduğumuzu ifade edebilirim. Onun dışında fiziki alanın dışında Fen Edebiyat Fakültesi olarak zengin bir akademik kadroya sahip olduğumuzu, deneyimli ve nitelikli bir akademik kadroya sahip olduğumuzu ifade edebilirim. Fakültemiz aynı zamanda temel bilimleri esas alan bir fakülte. Dolayısıyla diğer bölümlere, diğer bilim dallarına da öncülük eden, hatta oralara katkı sunan bir fakülte. Bu yönüyle de aslında öğrencilerin ilgi alanlarına göre tercih edebilecekleri bölüm sayısı çok fazla. Dolayısıyla tüm bu nedenlerden dolayı ve aynı zamanda eğer akademisyen olmak istiyorsanız özellikle ilk tercih etmeniz gereken yerlerden bir tanesi bana kalırsa Fen Edebiyat Fakültesi olabilir.
Hocam herhalde fakültemizin en belirgin özelliğinden bir tanesi de multidisipliner bir alana sahip oluşu, birbirinden beslenen, birbirini destekleyen bölümlerin varoluşu. Ne söylersiniz bu konuda?
Kesinlikle bu konuda haklısınız. Fakültemiz fen ve edebiyat olarak iki alandan oluşuyor. Yani bir fen bilimleri, bir sosyal bilimler var. Sosyal bilimlerinden örnek verecek olursak tarih bölümü, arkeoloji bölümü, hatta coğrafya bölümü hepsi bir arada birlikte multidisipliner çalışmalar yapabiliyorlar. Bunun içerisinde yüzey araştırmaları veyahut da kazı çalışmaları yapabiliyorlar. Yeri geliyor fen bilimleriyle sosyal bilimler birbiriyle iletişim halinde olup birbirlerinden bazı konularda istifade edebiliyorlar. Mesela bizim tarih bölümünde yapmış olduğumuz bölgemize de katkı sunmak için önemli bir proje olan Uluborlu Yüzey Araştırma Projesi'nde hem sanat tarihçisi hocalarımız var, hem arkeolog hocalarımız var, hem de diğer tarih bölümünden hocalarımız var. Dolayısıyla bu yönüyle önemli. Tabii bu durum aynı zamanda öğrencilerimize de sirayet ediyor. Öğrencilerimizin içerisinde şu an hem tarih bölümünde öğretim görüp aynı zamanda gerek arkeolojide, gerekse sanat tarihinde veyahut da farklı bölümlerde çift anadal yapan öğrencilerimiz de mevcut.
Nasıl bir eğitim süreci bekliyor hocam tercihini fakültemizden yana yapacak olan öğrencilerimizi?
Fakültemizde malumunuz bölümlerimiz 4 yıllık. 4 yıl içerisinde 240 AKTS kredisini tamamlayan öğrencilerimiz mezun oluyorlar. Zengin bir ders müfredatına sahibiz aslında fakülte olarak. Bu da zengin bir akademik kadroyla doğru orantılı olarak gelişen bir durum. Derslerimizin içerisinde gerek zorunlu dersler gerek seçmeli dersler var. Aynı zamanda teorik derslerimiz ve uygulamalı derslerimiz var. Uygulamalı derslerin saha çalışmalarıyla beraber destekleyebiliyoruz. Yine öğrencilerimizin çalışma gayretlerine göre veyahut da başarı durumlarına göre hocalarıyla beraber irtibata geçip çeşitli proje üretme şansları da söz konusu. BAP projesi veyahut da TÜBİTAK projesi ki şu an bunu yapan öğrencilerimiz de söz konusu. Bunları yaptıktan sonra kariyerlerini geliştirmek adına gelecekte CV'lerine ekleyebilecekleri çok önemli projeler üretebiliyorlar. Yine danışmanlık hizmetleri mevcut bölümlerimizde. Her bölümde çeşitli öğretim elemanları öğrencilerin danışmanlığına sunuluyor. Öğrenciler 4 yıl boyunca veyahut da eğitim hayatları boyunca danışman hocalarına gerek akademik konularda, gerek eğitim hayatları ile ilgili, hatta gerekse özel hayatları ile ilgili çeşitli danışmanlık hizmetlerinden istifade edebiliyorlar.
Bir öğrencinin eğitim hayatında herhalde staj dediğimiz konu çok önemli bir yer kaplıyor. Çünkü kariyerinin devamında iyi bir staj, iyi bir referansa dönüşebiliyor. Hatta orada işe başlama, hatta orada kariyerlerine devam edebiliyorlar stajlarını yaptığı kurumlarda. Staj olanakları nelerdir? Zorunlu stajlar var mıdır? Yoksa öğrenciye mi bırakıyoruz bunu?
Şöyle, bizde şu an fakülte olarak zorunlu staj durumu söz konusu değil. Sadece kimya bölümünün zorunlu staj noktasında bir başvurusu oldu ve muhtemelen ilerleyen dönemde bu kabul edilecek ve zorunlu staj kimya bölümünde olacak. Fakat diğer bölümler için öğrenciler gerekli şartları sağlayıp fakültemize başvurdukları takdirde onlara staj imkanı sağlanmakta.
Hı hı. Siz ne diyorsunuz peki? Yani bir öğrenci zorunlu değil ama staj konusunda zorlamalı mı şartları, yoksa üniversite içerisinde üniversitemizin yürüttüğü çalışmalar dahilinde o projelerde yer almak da bir staj kadar kıymetli bir şeydir öyle zannediyorum.
Kesinlikle ben ikinci söylediğiniz kısma katılıyorum. Staj önemli. Bu zorunlu olanlar, zorunlu olarak tercih edenlere de saygı duyuyorum. Fakat sadece stajdan ibaret olmadığını eğitimin söyleyebiliriz. Demin ifade ettiğim üzere gerek projeler, gerek alan saha çalışmalarına öğrencilerimiz dahil olabilmekte. Bunun içerisinde sosyal bilimlerde mesela kazı çalışmalarına dahil olabiliyorlar.
Öbür taraftan yüzey araştırmalarına öğrencilerimiz dahil olabiliyorlar. TÜBİTAK'ta veyahut da BAP projelerine dahil olabiliyorlar. Bunları da birer staj olarak değerlendirebiliriz aslında. Öğrencilerin kendilerini geliştirmeleri açısından, akademik kariyerlerini inşa etmeleri açısından önemli unsurlar diyebiliriz.
Aslında Fen Edebiyat Fakültesi'nin her bölümü çok keyifli görünüyor. Biz dışarıdan bakınca birer iletişimci olarak. Peki böyle öğrencilerin eğitim hayatları boyunca çevrelerinden duyduğu çeşitli sorular vardır. Eş, dost, akraba tarafından. En çok hangi sorulara maruz kalıyor öğrenciler?
Şimdi ben kendi bölümümle alakalı örnek vereyim isterseniz. Tarih bölümü. Bir tarihçiyim ve hangi ortama gidersem gideyim bir tarihçi olduğumu öğrendikleri andan itibaren bir tarih sohbeti mutlaka açabiliyorsunuz. Böyle de bir güzelliği var aslında. Bir taksiye bindiğinizde taksi şoförüyle seyahatiniz boyunca tarih sohbeti edebilirsiniz. Fakat şöyle de bir durum oluyor. Siz eğer tarihçiyseniz, Türkiye'de tarihçilik çok sevilen, ilgi gören, televizyon programlarıyla son zamanlarda, son 8-10 yılda özellikle çok fazla herkesin ilgi duyduğu bir alan. Bir andan sonra siz artık tarihçi, bir tarih hocası olmaktan ziyade bir tarih öğrencisine dönüşüyorsunuz. Tarih dersi almaya başlıyorsunuz karşı taraftan. Veyahut da diğer temel bilimler için de geçerli olabilir bu. Bir biyologla görüştüğünüzde, biyologla konuştuğunuzda oradan da o kişilerin de size vereceği çok bilgiler vardır. Veyahut da sizin ona sunacaklarınız. Bir fizikçiyle ben ev arkadaşlarım yüksek lisans döneminde fizikçiydi mesela. Çok konuda onlardan istifade ettiğimi hatırlıyorum.
Beni arkeoloji çok korkutuyor bu konuda.
Arkeoloji. Arkeoloji çok derin bir alan ama en zevkli alanlardan bir tanesi de arkeoloji.
Çünkü sohbetler genelde yasa dışı taraflara doğru da gidiyor <laughs> çoğu zaman.
İşte ben kazı çalışmalarına ve yüzey araştırmalarına katılan birisi olarak çok örneklerini gördüm. Ve uzmanlık alanlarımdan bir tanesi nümizmatik. Böyle de yan dallarımız var. Onu da söyleyeyim, ifade edeyim. Nümizmatik eski para bilimi. Öğrencilerimiz çok sayıda böyle resimlerini çekip paraları bizlere gösterebiliyorlar. Biraz olay farklı yönlere gidebiliyor bazen, engellemek durumunda kalıyoruz.
Tercihini fakültemizden yana yapacak olan öğrencilere neler söylersiniz hocam?
Öncelikli olarak şunu söyleyeyim. Daha önce ifade ettiğim üzere biz temel bilimlerden oluşuyoruz. 14 tane farklı bölümümüz var. İlgi duyduğunuz alana geldiğinizde ve ona dair çalışmalarınızı sıkı bir şekilde yaptığınızda, sabırlı olduğunuzda emin olun istediğiniz hedefinize ulaşacaksınız. Sadece kamu kurumlarında değil, özel sektörde de iş imkanları bulma şansınız var. Fakat burada samimi olmak gerekirse şunu ifade etmek lazım, hayal satmamak lazım, çalışmak ve bir yarış içerisinde olduğunu unutmamak gerekiyor. Ve istediğiniz bölümlere tercih edin derim ben öğrenci arkadaşlara veyahut da aday arkadaşlara şu an. Tarihi seviyorsanız, gerçekten okumak istiyorsanız buyurun gelin. Veyahut da matematik veyahut da biyoloji. Gerçekten orada bir akademik kariyer düşünüyorsanız veyahut da özel sektörde o konuyla ilgili bir iş yapmak istiyorsanız buyurun Gelin, kapımız her zaman sizlere açık diyoruz.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tercihini fakültemizden yana yapacak olan öğrencilerimize şimdiden başarılar diliyoruz.
Ben de başarılar diliyorum. Hepsine şimdiden hoş geldin diliyoruz.